Buna göre Ankara'nın başkent seçilmesinde unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Böylece meydana gelmekte olan değişimleri sembolleştiren, iyice belirten yeni bir başkent seçildi. Yeni devlet bir hanedan, imparatorluk veya din üzerinde değil, Türk ulusuna dayanıyordu ve başkenti de Türk anayurdunun kalbiydi. Peki bakalım hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Batılı devletlerin desteğini almak, yukarıdan böyle bir yorum çıkaramayacağımız için ben bir numarayı direkt eleyebilirim. Bir olanları hatta sileriz. Yeni bir devlet kurulduğunu gösterme Türk ulusuna dayanıyordu ve başkenti de Türk anayurdunun kalbiydi. Yani yeni bir devlet dediği için ben buradan yeni bir devlet kurulduğunu anlayabilirim. Halkın bu yöndeki taleplerini karşılama, Ankara'nın başkent seçilmesinde halkın isteği olduğuna dair yukarıdan bir şey yorumlayamayacağım için 3 numarayı da alamıyorum. Dolayısıyla sadece metinden 2 numarayı çıkarabileceğim için sorumun doğru cevabı B şıkkıdır. Saltanatın kaldırıldığı gün halifelik kurumuna dokunulmaması hangisiyle açıklanabilir? Osmanlı padişahlarının hem siyasi hem de dini yetkileri vardı. Siyasi yetkiyi ifade eden egemenlik yani saltanat 1 Kasım 1922 tarihinde kaldırılırken dini yetkiyi ifade eden halifelik kurumuna dokunulmamış, Osmanlı soyundan gelen Abdülmecit Efendi halife olarak atanmıştır. Şimdi burada ikisini aynı anda kaldırılmamasının en önemli sebebi halkın o zamanki şartlara uygun olmaması. Yani halifeliği de kaldırılsaydı eğer orada biraz daha sorunlar çıkabilirdi. Dolayısıyla halkın bu yeniliğe henüz hazır olmaması. Bakalım toplumun böyle bir değişikliğe hazır olmaması. Çünkü insanların gözünde halife eşittir İslam dini demektir. Eğer halife kaldırılsaydı din elden gidiyor gibi bir düşünce oluşabilirdi. Dolayısıyla halk buna hazır olmadığı için zaten buna dokunulmamıştır. Cevap A şıkkı olacak. Osmanlı Hanedanı'nın desteğini alınmak istenmesi alakasızdır. İslamcılık düşüncesini hayata geçirme isteği alakasızdır. Batılı devletlerin bu noktada taleplerinin olması zaten buradan böyle bir şey çıkarılamaz. Çünkü toplum henüz böyle bir duruma hazır değildi. Cevabımız A şıkkıdır. 3 Mart 1924 tarihine gelindiğinde halifeliğin kaldırılmasını zorunlu hale getiren gelişmeler yaşanıyordu diyen bir tarihçi bu yargısını hangisiyle destekleyebilir? Abdülmecit Efendi'nin kendisine verilen yetkileri aşması kesinlikle doğrudur. Çünkü şöyle ki biz burada halifeliği kaldırdıktan hemen sonra TBMM tarafından halife olarak atanan Abdülmecit Efendi'ye bir şart sunuluyor. Diyor ki devlet işlerine karışmayacaksın. Ama Abdülmecit Efendi devlet işlerine karışmaya başlayınca artık halifeliğin kaldırılması zorunlu hale gelmiştir diyebiliriz. Baktığımızda bir numara kesinlikle doğru. Halifelik kurumunun laik devlet anlayışına aykırı olması. Eğer biz laik bir devletsek halifelik gibi bir kurumun zaten olmaması gerekir. Çünkü din işin içine gireceğinden dolayı evet bu da kesinlikle beklenir. Rejim muhaliflerinin bu kurum etrafında toplanması, yani cumhuriyeti istemeyenlerin halifelik etrafında toplanması da halifeliğin kaldırılmasının bir diğer nedeni olarak görülebilir. Üçünü de alabiliriz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır.
1 Kasım 1922 tarihinde saltanatın kaldırıldığı düşünülürse Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Neredeyse sabah olacaktı. Onun yanında dünya gecesi gündüzü olmayan bir alemden ibaretti. Bu nedenle sanki uykuya da ihtiyacı yoktu. Defteri alıp geldim. Söylediklerimi not etmemi ancak kimseye göstermememi, kendisi Süreyya Bey ve benim aramda sır olarak kalmasını istedi. Tarih koydurdu ve pekala yaz diyerek devam etti. 1. Zaferden sonra hükümet şekli cumhuriyet olacaktır. 2. Padişah ve hanedan hakkında zamanı gelince gereken yapılacaktır. Peki bakalım 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırıldığı düşünülürse Mustafa Kemal ile ilgili milli egemenlik ilkesine önem vermiştir. Kesinlikle doğru. Çünkü yönetim şekli ne olacaktır diyor. Cumhuriyet diyor. Bu da zaten milletin egemenliği, demokrasi demektir. Bir numarayı alabilirim. Çalışkan bir yapıya sahiptir. Neredeyse sabah olacakmış ama burada hala çalıştıklarından bahsettiği için ben buradan kesinlikle bunu da alabiliyorum. İleriye yönelik amaçları vardır. Bakın tarih koydurdu, pekala yaz dedi. Zaferden sonra Cumhuriyeti kuracağız ve padişah ve hanedanla ilgili gereken değerlendirmeleri yapacağız. Yani gelecekle ilgili planlarını da oluşturmuş. Dolayısıyla ileriye dönük amaçları da vardır, doğrudur. Üçünü de alabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. Sadece bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ankara, Mustafa Kemal'in gelişi ve TBMM'yi burada açmasıyla birlikte tarihsel sürecin doğal bir sonucu olarak ülkemizin fiili başkenti haline gelmiştir. Milli mücadelenin sonuna kadar devam eden bu durum İsmet Paşa ve arkadaşları tarafından hazırlanan kanun teklifinin 13 Ekim 1923'te yasalaşmasıyla resmiyet kazandı. Türkiye Devleti'nin idare merkezi Ankara şehridir şeklindeki bu kanun maddesinin TBMM'de kabulünden sonra anayasamıza eklenen bir madde ile başkentimizin Ankara olduğu ilan edildi. Bu madde daha sonraki yıllarda kabul edilen anayasamızda da korundu ve süreklilik göstererek günümüze kadar geldi. Peki bakalım. Ankara 13 Ekim 1923 tarihine kadar resmi olmayan idari merkezlik yapmıştır. Kesinlikle doğru. Bakın Ankara aslında burada milli mücadelenin başlaması ve oradan yönetilmesi sebebiyle fiili başkent haline bir şekilde gelmiş. Şuradan itibaren de resmi hale geldiğini söylüyor. Dolayısıyla A şıkkı bizim için doğrudur. Ankara'nın başkent özelliği yasal garanti altındadır. Bakın burada kanun maddesiyle başkent olduysa yasal garanti altındadır. Bazı çevreler İstanbul'un başkent olarak kalmasını istemiştir. Sadece bu bilgiye göre dediği için ben buradan İstanbul'un başkent olarak kalması gerektiğine dair kimsenin bir şey söylediğini görmediğimden dolayı C şıkkına ulaşamıyorum. Ankara'nın başkent olma sürecinde İsmet Paşa'nın da etkisi olmuştur. Bakın burada ne diyor? İsmet Paşa ve arkadaşlarının teklifiyle diyor. Dolayısıyla D şıkkı da ulaşılabilir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Verilen gerekçeler aşağıdaki inkılaplardan hangisini zorunlu hale getirmiştir? Devlet başkanlığı sorununun çözülmek istenmesi, milli egemenlik ilkesini yasal zemine oturtma amacı, meclis hükümeti sistemine bağlı olarak hükümet kurulmasındaki zorlukların yaşanması. Şimdi burada arkadaşlar biz saltanata baktığımızda saltanatla birlikte TBMM'yi görüyoruz. Yani devletin içerisinde bir iki başlık söz konusu. Bu iki başlığı ortadan kaldırabilmemiz için baktığımızda yönetim şekliyle alakalı bir şeyler ortaya koymamız lazım. Çünkü milli egemenlik zaten vardı meclisle birlikte, ancak bunu daha yasal yönetim şekline dökmemiz gerekiyor. Yine meclis hükümet sistemi maalesef hükümet kurulmasını zorlaştıran bir sistem oluyor. Bundan da kabine sistemine geçmemiz lazım ki bu ancak Cumhuriyet'in ilanıyla olacaktır. Dolayısıyla bu soru birazcık daha bilgi sorusu olduğu için burada sorumuzun doğru cevabının B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre 1924 Anayasası ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? 20 Nisan 1924 tarihinde kabul edilen anayasanın bazı maddeleri şunlardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Devletin dini İslam'dır. Yasamaya ve yürütmeye TBMM'ye, yargı yetkisi bağımsız mahkemeye aittir. 30 yaşını dolduran her erkek milletvekili seçilebilir. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir? Laik bir özelliğe sahip değildir. Kesinlikle laik değil arkadaşlar. Çünkü devletin dini İslam'dır maddesi laik olmadığını gösterir. Bir numara bizim için ulaşılabilir. Seçilme alanında eşitlik yoktur. Şimdi baktığımızda 30 yaşında olan her erkek milletvekili seçilebilir. Kadınlar ne durumda? Kadınlarla ilgili bilgi yok. Kadınlarla ilgili bilgi olmadığı için seçilme alanında bir eşitlik yoktur bilgisi benim için doğru. Çünkü kadınları da vermesi gerekiyordu. Bu da doğrudur. Meclis başkanına geniş yetkiler verilmiştir. Meclis başkanı ile alakalı bir bilgiye yer verilmediği için meclis başkanının yetkisinin nasıl olduğuna dair bir şey görmediğimden 3 numarayı alamıyorum. Sorumun doğru cevabı 1-2'nin olduğu A şıkkıdır. Bu durum yargılarından hangilerini doğrular? Abdülmecid Efendi'yi halife seçen TBMM ondan yalnızca halife unvanı kullanmasını ve milli egemenliğe zarar verecek hareketlerden kaçınmasını bekliyordu. Ancak o kendisini siyasi bir güç olarak gördüğü için meclisin bu beklentilerine uygun davranışlarda bulunmadı. Halifeliğin yanı sıra Abdülmecid bin Abdülaziz Han şeklinde bir saltanat unvanı kullanmaya başladı. Sultanlara özgü gösterişli resmi törenler düzenleyerek Cumhuriyet yönetimine karşı olan çevreleri sarayında kabul etti. Onun bu hareketleri meclisteki bazı milletvekilleri tarafından da desteklendi. Halife meclisin, meclis halifenindir diyen bu kişiler halifeyi meclisin ve devletin başkanı gibi göstermeye çalışıyorlardı. Peki bakalım. Bir numara TBMM'nin Abdülmecit Efendi'den bazı beklentileri olmuştur. Bakın beklentileri şurada yazıyor. Abdülmecit Efendi'yi halife seçen TBMM yalnızca halife unvanı kullanmasını istemiş. Beklenti bu. Bir numara doğrudur.
Bazı milletvekilleri Abdülmecit Efendi siyasi bir lider olarak görmüştür. Bakın meclisteki bazı milletvekilleri tarafından da desteklendiğini söylüyor. 2 numarada dolayısıyla doğrudur. Halifelik kurumu genç cumhuriyet için bir sorun haline gelmiştir. Şimdi baktığımızda cumhuriyet yeni kuruldu. Burada cumhuriyet karşıtı olan kişileri sarayında ağırlaması, cumhuriyete karşı çıktığını da aslında bir yandan gösterir. Halifelik demek ki cumhuriyetin karşısında bir yapıdır. 3 numarada doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3'ün olduğu D şıkkıdır.